Aile Sırrı. Almanya'da çalışan Saim dayım tatil için her yaz Türkiye'ye gelirdi. Babam onu havaalanında karşılar, anneannemin evine getirirdi. Biz de ailece orada olurduk. Kardeşimle beraber heyecanla camda beklerdik. Sokağa her araba girdiğinde geldiler mi diye telaşlanıp yerimizden fırlardık. Anneannem Dora yengeden haz etmediği için dayım Türkiye'ye hep yalnız gelirdi. Valizlerini salonun tam orta yerinde açardı. Kardeşimle ben de onun yanına yere çömelirdik. Biz hediyelerimizi görmek için sabırsızlanırken dayım Nescafe'sinden küçük yudumlar alıp bir şeyler anlatırdı. Anneannem araya girip soru sorunca iş iyice uzardı. Ayrıca hediye verme faslı da sabrımızı çok zorlardı. Gelmeden kaç gün önce alışveriş yaptığından tutun da mağazanın adresine, hatta günlük hava durumuna kadar hiçbir ayrıntıyı ihmal etmezdi. Hediyeleri seçme nedenini de mutlaka açıklardı. Kardeşimle bana getirdiği bütün oyuncaklar için hep aynı şeyi söylerdi. Hem eğlenceli hem de eğitici. Oysa biz en çok dilimizin üstünde pıtır pıtır patlayan şekerleri beklerdik. Valiz açma ritüelinin en son aşamasıysa şahsi hediyelerimizle poz vermekti. Elinden düşürmediği Polaroid fotoğraf makinesi sayesinde dayımı her zaman sihirbaz gibi görmüşümdür. Fotoğrafların makineden şipşak çıkmasını kardeşimle şaşkın şaşkın izlerdik. Dayım soluk baskılı kartı uzatıp üfleyin de kurusun deyince nefes birliği yapıp görüntü netleşinceye kadar üflerdik. Saim dayının çocukları sevmesine rağmen çocuğu olmamasına hiç anlam veremezdim. Anneannemin gelininden kendisine torun vermediği için hoşlanmadığını düşünürdüm. Üç haftalık Türkiye tatillerinde dayım ne zaman Dora yengeden söz etse ortamda derin bir sessizlik olurdu. Böyle anlarda babam hemen devreye girer, konuyu değiştirirdi. yirmi dört yaşıma bastığım gün annemden aile sırrımızı öğrenince taşlar yerine oturdu.
Meğer Dora yenge bir Almanla evliymiş. Ulrike adında bir de kızı varmış. Kocası evliliklerinin beşinci yılında geçirdiği trafik kazasında ağır yaralanmış. Uzun süre yoğun bakımda kalmış. Omurgasındaki hasar yüzünden bir daha ayağa kalkamamış. Genç yaşta yatalak olmuş. Kazadan yıllar sonra kader ağlarını örmeye başlamış. Dora yenge dayımla karşılaşmış. Görür görmez birbirlerine aşık olmuşlar. Ne var ki her ikisinin de vicdanı hasta adamı terk etmeye izin vermemiş. Dora yenge durumu kızına da açıklayıp rızasını almak zorunda kalmış. İki ev arasındaki koşuşturmayla süren zor hayatı kaldıramayan kadıncağız ani bir kalp krizi geçirerek vefat etmiş. O günden itibaren Saim dayım için yeni bir insanlık sınavı başlamış. Hasta adam ölünceye kadar üvey kızına maddi manevi destek olmuş. Daha sonra da yalnız bırakmayıp hep arka çıkmış. Kız da onu babası gibi sevmiş, benimsemiş. Hatta geçen yıl dayım safra kesesi ameliyatı olduğunda hastanede yanından bir dakika bile ayrılmamış. Saim dayı artık iyice yaşlandı. Annem Türkiye'ye dönmesi için ısrar ediyor ama bir türlü razı olmuyor. Neyse ki Ulrike her gün iş çıkışı yanına gidip tüm ihtiyaçlarını karşılıyormuş. İşte bu müthiş aile sırrı hiçbir hayatın dışarıdan göründüğü gibi olmadığını öğretti bana.